E, bitkisel ürünlerle romatizma rahatsızlıkları nasıl tedavi edilir?
Evet. Romatizma, iki yüz çeşit romatizma var. Bunlardan en yoğun görüleni, en sık görüleni artrit, eklemin iltihaplanmasına artrit denir. Artroz, eklemlerin deforme olması, bozulması, kıkırdakların erimesi nedeniyle kemiklerin formu kaybetmesi, yamulması. Ee, poliartrit, birçok eklemde görülürse poliartrit denir. Fibromiyalji, yumuşak doku romatizması. Bazılarının omzu, bazılarının sırtı, bazılarının beli tutulur. Bazen de bütün vücutta ağrı olabilir. Ahmet Işıkır'ı rahatsızlığı olduğu gibi yavaş yavaş eğilir, e, şekil bozukluğuna sebep olur.
Evet, biz diğer evet. Diğer bir tabirle kambur diyerek adlandırabiliyoruz değil mi?
İskelet. Evet. Yavaş yavaş. Şimdi bu tür romatizma rahatsızlarının sebebi kişi herhangi bir nedenle üşütme, grip, nezleye yakalanmışsa ve dikkat etmemişse zamanla iltihaplar eklemlere yerleşir. Yani çok basit diş, mesela diş dibinde iltihap oluştu. Herhangi bir nedenle dişi çürüdü, tedavi olmadı. Diş dibindeki iltihaplar romatizmayı tetikler. Birçok etken var. Fakat en önemli etken bağırsaklardan gelen toksik maddenin karaciğer tarafından arıtılamaması, karaciğerin zamanla yorulması, yağlanması. Karaciğer yorulur da yağlanırsa ne olur? Karaciğer elengaz, destoraz gibi birçok enzim salgılar. Bu enzimlerden bu iki enzim asit de prostaglandin bir, E bir, prostaglandin E iki denen hormonların ham maddesine dönüşür. Birçok hormonun ham maddesidir. Yani zeytinyağı hormona dönüşür yavaş yavaş. Bu dönüşümü de sağlayan enzimlerdir. Fakat karaciğer bağırsaklardan gelen toksik maddeler nedeniyle yorulur, yağlanır, görevini yapamazsa, enzim oranı azalırsa prostaglandin E bir, E iki yerine lökotrin denen bir madde ortaya çıkar. Bu da iltihapları azdırır. Bütün iltihapları azdırır, romatizmayı azdırır.